Varikoselde embo-sklero yöntemi. Embolizasyon skleroterapi. Varikosel testis çevresinde oluşan bir varis türüdür. Nedeni testisin toplardamarındaki kapakların bozulması sonucu kirli kanın akciğere gideceği yerde geriye doğru akması ve testiste birikmesidir. Bu durum testisin beslenmesini bozan bir dolaşım problemi yaratır ve zamanla ağrı, kısırlık gibi sorunlara yol açabilir. Varikosel hastalarında ideal olarak hem varikoselin hem de ona neden olan kapakları bozuk damarların tedavi edilmesi gerekir. Ne var ki günümüzde kullanılan cerrahi operasyonlar bu iki problemin sadece birine hitap edebilmektedirler. Klasik varikosel ameliyatında sadece varikosele neden olan damar, mikrocerrahi ameliyatında ise sadece varikoselin kendisi tedavi edilebilmektedir. Varisson kliniklerinde geliştirdiğimiz embo-sklero yönteminde ise hem varikoselin kendisi hem de ona neden olan kapakları bozuk damarlar tek seansta ameliyatsız olarak tedavi edilebilmektedir. Embo-sklero tedavisi için lokal anestezi altında kasık toplardamarından giriş yapılır ve ince bir kateter böbrek toplardamarına yerleştirilir. Kateterden damarları boyayan bir ilaç verilir ve aynı zamanda hastaya ıkınması söylenir. Bu esnada ilacın kaçak yapan damardan testise doğru geri aktığı anjiyo ekranında görülür. Böylece varikosele neden olan damar doğru olarak tespit edilmiş olur. Bu aşamada önce çok ince bir mikrokateter varikosel damarlarının içine ilerletilir ve köpük adı verilen ve varisleri kurutan bir ilaç verilir. Bu ilaç varikosel damarlarının zamanla küçülerek yok olmasını sağlayacaktır. Mikrokateter daha sonra geri çekilerek bu kez varikoseli oluşturan damara yerleştirilir. Buradan glue adı verilen yapışkan bir madde enjekte edilir. Bu madde de varikosele neden olan damarın tıkanmasını ve zaman içinde kuruyarak yok olmasını sağlayacaktır. Embo-sklero işleminde varikosele uygulanan birkaç dakikalık köpük skleroterapisi varikosel damarlarını kurutarak yok edecektir. Bu etki saatler süren bir mikro cerrahi ameliyatıyla aynı etkiyi yaratır. Varikosele neden olan damara uygulanan yapışkan tedavisi de bu damarı kapatıp varikoselin nedenini ortadan kaldıracaktır ve bu nedenle klasik varikosel ameliyatıyla aynı etkiyi yaratır. Sonuç olarak embo-sklero yöntemi hem klasik ameliyatın hem de mikro cerrahinin yaptığı işi tek başına bir seansta ve ameliyatsız olarak yapabilir.
Varisson kliniklerimizde yıllardır başarıyla uyguladığımız bu yöntemin ilave avantajları şunlardır. Lokal anestezi ile yapılır, hasta iki saat sonra evine gidebilir. Kasık toplardamarından tamamen kapalı olarak yapılır. Dikiş ve kesi yoktur, genital bölgeye ve testise dokunulmaz. Varise neden olan damar doğru tespit edildiğinden yanlışlıkla normal toplar damarlar ve atar damar kapatılmaz. Ameliyattan sonra oluşabilen uzun süreli ağrı, enfeksiyon ve hidrosel gibi komplikasyonlar görülmez. Hem köpük hem de glue zamanla vücuttan temizlenir. Tedaviden sonra vücutta yabancı cisim kalmaz. Hem varikosel hem de ona neden olan damar tedavi edildiğinden tekrarlama ihtimali düşüktür. Kliniklerimizde iki bin on dörtten beri yaptığımız vakalarda nüks görülmemiştir.